Hulusi Bey hazır mıyız?
Motor çalışıyor efendim. Töreni sabote etmek isteyenlere hakkımızı helal etmiyoruz.
Mahmut Bey hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım, Eskişehir'den tüm arkadaşlarımızla beraber saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Zat-ı liderliğinde, önderliğinde, desteğiyle bugünlere gelindi. Çok şükür büyük bir gururla, büyük bir iftiharla şu anda motorumuzu açıyoruz.
Buyurun. Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Evet Mahmut Bey.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Şu anda ateşleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, motor test ekibini tekrar canlı yayında görmek istiyoruz. Lütfen bu şirketi Cumhurbaşkanlığı önerdi bize. İşinizi düzgün yapın, bağlantıyı. Efendim ben bu uzun yıllar boyunca gece gündüz demeden bu motorun çalışmasında defalarca engelleme girişimlerini geçerek başaran bu ekibimizin alın terini şu anda burada TAİ'ye teslim etmekten büyük, Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda teslim etmekten büyük gurur duyuyorum.